Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim tutmuyor, kusura bakma. Hatta bugün size birlikte ne yapacağız? Mesela benim iki fikrim var. Bugün normal maç yapayım ya da Mertens'e oynayayım. Mertens ve Ferdi çıktı. Videosu gelmedi ama Muhammed Salah ya yapabilir arkadaşlar. Muhammed Salah var. Arkadaşlar Muhammed, ben bu maçta Muhammed Salah ilk maçım oldu muhtemelen başta. Bir dahaki videoda arkadaşlar FIFA'da yapacaktım ben bunu ama belki çekerim. Burada milli var. Buradan Dünya Kupası yapacağım arkadaşlar. Hepsini gruba ya da sonuna hepsini yaparım. Son on altıdan finale kadar şey yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşlar kadromuz öyle. Durun bir. Arkadaşlar ben hemen maça geçip diyorum hemen. Vardı da dedik. Rakibimiz Brighton muydu ne? Evet, Brighton buna zaten şeyler. Kadrom böyle. Arkadaşlar bu video tam tamına İzlenmeler düştü biliyorum arkadaşlar. Otur bası. İki yat isteyeceğim düştüğü için üç isterdim. İki yat ise Mirat'ta maç yapacağız yapabilsek arkadaşlar. Kadrom böyle. Da Miraç beni izliyorsan. Aslında kadrom der yani. Şu Mertens'i doksan dokuz say saymıyorsan kadrom bu programa. Hadi Lorenzo he. Şunu şuraya koy. Bu doksan altı oluyor. Ben bunu full yerim. Ay, tamam, bunu doksan altı say. Böyle bir kadrom var. Sonra Neuer var. Neuer'i koyarım ama koymuyorum yani. Budun budun bunun atmadı. Şey, Mertens ve Ferdi'ye de özel şey yaparım arkadaşlar. Maçımızı video iki dakika olacak resmen. Ben bu video arkadaşlar iki günde bir video atacağım. beş oldu. Bugün video atarım. Ya da, da ben bir durdurup diyorum. Vardı da dedik hemen. Muhammed Salah. Lan bu arada iyi oyuncu ya. doksan altı yaptım Ferdi'ye. Ona da video değil belki arkadaşlar. Mertens. Mertens şuradan bir pas. Yani orada. Bu oyunda pasa değişmiş arkadaşlar yani. Nasıl ses değil bir arama tuşa batmayın o yüzden de. Haaland, Muhammed Salah, Muhammed, Muhammed. Eskiden olsa ipe dizer doksan sekiz kay. Nasıl bunun yani? PES'te yani şu an Miraç Ayı zaten PES oynamıyor. Muhammed'i de yani Muhammed'i de benim rakibim olamaz yani. Zamanda altı sıfır yenmiştim ama videosu yoktu o zaman. Yani tek rakibim Miraç. Miraç'ı da yeniyorum yani. Ye-, toplam skor yedi üç yani. Ee, evinde evimiz benim kanalım, dışı onun kanalı yani bana göre. Yani deplasmanda üç sıfır yendim. Evimde dört üç yendim ya da üç iki.
Yani anladınız yani arkadaşlar. Şey düşün, Real Madrid mesela şeydir yani, Manchester City yani. Deplasman her zaman bazı takımlar deplasmanda iyidir. Takımlar ise yani mesela Manchester City'de şey ne bileyim Newcastle öyledir arkadaşlar mesela öyle ya da Manchester City'ye Aston Villa yani Manchester City'ye fark eder mi? Yani ben de onun gibiyim yani. Ronaldo! Biraz kusura bakmayın gerçekten ağlama sesi geldiğinde. Kafa vuruşu Ronaldo. Deste Van Dijk'ta da tutun. Danilo, Danilo verdi Mohammed Salah. Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland verdi Ronaldo'ya. Mohammed Salah verdi Tadulu. Ronaldo, Muhammed Kale önünden kaçırıyor. Onda ve Mo, onda bence yirmi bir numara olmamış. Ya. Yani iki tane yedi yani. Ya yani benim kadroma göre yani dediğim gibi sizin kadro benim kadromdan güçlüdür. Yani şu an benim eski kadrom olsaydı arkadaşlar yani her türlü alırdım yani. Belki tüm çoğu oyuncum yüz olurdu bence. Ya adamı nazar değdirdik ya. Video beş dakika olmuş. Ama ben bazı yerde kısarım belki. Nasıl böyle olmayacak, böyle zaman kaybediyoruz. Dur bir Mohammed Salah. Nasıl ben burada dur dedim, böyle atak kısımlarından değilim. Ve arkadaşlar yedik. Gol attılar. İzleyeyim. Buradan vurdu. Tortum çekti. Ya adamlar şey oynuyor. Nasıl ne neyi oynuyor ya ben durdurmuyorum. Durdur diyeyim evet. Bakın. Ya. Ben it dur biri. Hocam niye deli diyorsun ya? Bilmiyorum. Messi. Ah yo da var ya. Maç Muhammed Salah'ın Muhammed Salah yok. bir iki bir yeniyoruz. Doğru. Öyle bir kadro yapacağım ki herkes şaşırır. Vay kardeşim bu kadro ne?
Kadromuz iyi bence. Hmm. Ya ben yüz bir gördüm bir an hala. Yani orada öyle diyeceğim. Arkadaşlar belki yayın açabilirim. on abone olduğumda yayın açacağım sizlerle çünkü arkadaşlar. Hep aynı maçlar. Ay, daha ben de yorum zaten hep arkadaşlar. Neyse şunu söyleyeceğim. Mirat bir ara, Mirat bir videosunda demişti ona vs attığımız. Yani bende de kadro olsaydı ben de yenerdim demişti. Onun için de onu üstüne dermeyeyim demişti. Güzel yani. Mirat benim tarzım pek çok bir fark yok. Mirat oyunu oynamıyor yani. Çok emek vermiyor. Ben oynuyorum mesela. Ben otuz bin G P veriyor. Mesela otuz bin G P'de bazen almıyor yani. Belki almış tabii. Bence almıyor. Nasıl? Hastım her yat bir iyi yes. İyat. Van Dijk. Yani bir kere de kazanayım ya. Adamlarda nasıl bir şey varsa. Yedi buçuk oldu, daha öne geçemedik. Verdi. Yine verdi. Casemiro. Ya. <laughs> Ya. Bu maçlar bence büyük arkadaş. Ben Mirat'a belki yani. Mirat orada ben demiştim bir kez. Mirat oyuncu silmeyi yaparmış bir gün kanal açarsa. O da bir şey yani bazı kişiler yapıyor. Biz zengin miyiz Osman? Küçük şeyler içinde yani. Muhammed. Ya herhalde şey yaparsa da benim amacımı anladı Muhammed Salah ya. Videomu ona göre Muhammed Salah'ı sapattım. Muslera'yla nasıl doyatılır biliyorsunuz mu? Hele piyasa nasıl atılır? Piyasayı bilmiyorsanız yani bu video izledikten sonra Muslera, Muslera. Yani eyvah, üç bir olacak. Yan hayır. Adam ya pastası yok. Yapamazlar bunlar. Muslera iyiydi, kayanda dur adamlar. Ya ama. Lan bir daha penaltı olsun. He, ben benim Muslera'm şu an iki dört kaydetti yani. Tondebi'ye bir dört kaydetti. yetmiş dört madde herhalde. Yani doksan yani Muslera'nın farkı neredeyse öyle.
Siz de bir tuşa basmayın. Haaland. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Ya kaymasa. iki bir öndeler. üç bir sandım ben de. Hadi beraberlik. Beraberlik bir. Ya hayır ya. Sinirim bozuldu benim yani. Sinirim bozuldu bayağı. Hayat, Casemiro, Ronaldo'ya, Mohammed Salah, Muhammed, Haaland, Ronaldo, Ronaldo! Arkadaşlar bakın. Ben dedim size. Bu oyun biliyor beni. Haaland. Haaland atıyor. Ballon d'Or Haaland'ın hattı Messi diyenlerin Messi. Haaland, Messi, bazı Messi Haaland ama her türlü Haaland. Bir dünya kupasını on bir kişi kazanıyor. Kaç yapıyor güzel. Haaland iki bin on altı on yedi Ronaldo gibi. iki bin on sekiz hatta diyeyim. Tüm bireysel ödülleri kazandı. Hayır! Beraberlik bizim için önemli. İki don. Ballon d'Or deyince daza derdi reis. Anca vurarsın kardeşim. Hadi öne geçer miyiz yani? Durun bir. Son bir anda oyuncu değişikliği. Haaland ölmüş. Lewandowski ya. Hatta Nunes daha genç. Burada Neymar. Yoshido. Messi. Ya, Bellingham. Ha, o zaman hepsi döbek. Rodri de döbek. Pozisyonu üç ileri alacağım. Ya ama o da hazırlık yapmak boşuna mıydı? üç üç berabere kaldı. Fena değil. yedi şutun üçü nasıl tuttu ya? Erling Haaland. Erling Haaland. on bin şeyimizi dağıtır. Bu arada video burada bir like atıp abone olun. iki like ve beş abone olsa iyi bir video gelecek. Bye bye.